Evet, bugün Zeynep Sare ile parkur oynuyoruz.
Parkur oyunu. Parkur.
Evet Zeynep.
Parkur.
Evet Zeynep, istersen parkura başlayalım. Hadi. Evet, Zeynep Sare kaydı.
Hadi sen kay.
Ben de kayacağım. Sen bitir parkurunu. Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Evet, tekrar Zeynep. Bu sefer ben de kayacağım. Hadi. Evet Zeynep, arkandan ben de geliyorum.
Sen de gel.
Evet Zeynep. Evet, Zeynep'in arkasından ben de kayıyorum.
2, 3, 4, 5, 6, 7,
Evet. Zıpladım. 82 yapıyorum Zeynep. Evet Zeynep. Sıra Zeynep'te. Evet Zeynep, ben de geliyorum.
8. Sen de gel. Bir arkada gel.
Sen tamam. Sen kay.
Hadi.
Evet, Zeynep kaydı, zıpladı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sen kay. Sen de gel.
Ben de mi geleyim?
Ay, ay, beni kalır. Hadi bir arkada kalır.
Evet Zeynep, ben de geliyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bekle beni Zeynep, ben de geliyorum.
Hadi, dudu. Hadi sen de gel.
Geldim ben de.
Oha.
Oo Zeynep, sen çok hızlısın ama. Evet, bu sefer Zeynep'in hemen peşindeyiz. Evet Zeynep. Zeynep zıpladı.
<laughs>
Evet Zeynep. Arkadaşlarına bay bay yap şimdi.
Bye.